Tabii ki özledim yani. Ben bir futbol adamıyım. Futbol adamı eğer teknik direktörse bulunacağı yer de belli. Ee, onun için özlemek kadar doğal bir şey yok. Benim işim bu. Hem takımımı buradan idare etmeyi özledim, hem yedek kulübesinde olmayı özledim. Çünkü belki de bazı maçlarda buldu, burada olsak başka türlü olurdu. Ama ee, ümit ederim bir daha olmaz. Hep beraber söylüyorum, karşılıklı yani.
Metin Karabaş.
Hocam tebrik ederim. Bugün Belhanda yok, Nagatomo yok, Emre Akbaba sakat. Orijinal mevkiinde e, forvet yok. Ama Galatasaray bu sahada, bu zeminde, bu havada kazandı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Açıkçası ben iyi oynadığımızı düşünüyorum. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Tabii ki havaya diyecek bir şeyimiz yok. Ama sahaya diyecek çok şeyimiz var. İki takım adına da çok şeyimiz var. Yani buna rağmen felsefemizi sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Yani topun bizde kalması, pas oyununu bu sahada ısrarla ve sabırla devam ettirdik. Ama bunun yanına ben oyuncularımın e, kazanma arzusunu da, isteğini de, coşkusunu da koyduğunu düşünüyorum. O hırsı koyduğunu da düşünüyorum. Bir ara daha farklı olabilir miydi? Evet, oyunu daha önce koparabilirdik ama bu ara gol de yiyebilirsiniz. Çünkü zaten saha da buna müsait, zemin de buna müsait, hava da buna müsait. Ee, ve Göztepe ayrıca iyi bir takım. Hele hele kendi evinde seyircisiyle çok daha güçlü bir takım. Ama yirmi birinci şampiyonluğu aldığımız burada tekrar kazanmamız bizim için başka bir anlam ifade ediyor. Bunun e, yavaş yavaş her günde iyiye gidiyoruz. Ben tabii siz saydınız eksikleri. <clears throat> Bugün bana onu da sordular. Niye on sekiz kişisiniz diye. E yani Yuto, Emre Akbaba ve Belhanda olmayınca kadromuz da bu yani açıkçası. Gençleri niye almadım? Gençleri de e, zamanlamasını iyi ayarlamazsanız haksızlık da edebilirsiniz. Hatta kariyerlerine bile etki edebilirsiniz. Onların ne zaman oynayacağını, ne zaman oynamayacağını iyi ölçüp iyi değerlendirmek lazım. Ben ve ekibim de bunları iyi ölçüp iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Onun için oynamaları lazım. Oynadıkça da gelişmeleri lazım. O yüzden U yirmi bire ve on dokuzda bu hafta oynamalarını uygun gördüm. Zaten yeteri kadar da ee, değişecek oyuncumuz vardı. Bir tek Yunus olabilirdi burada. İhtiyacımız vardı. O da biraz sakat.
Arkadaşlar, herkes transfer yapmak ister. Biz de yapmak istiyoruz. Bütün yönetimimiz de yapmak istiyor. Profesyonel arkadaşlarımız da. Burada peki niye olmuyor? Alacağınız zaman paranız olmuyor, paranız olduğu zaman zamanınız olmuyor gibi bir sıkıntı da var bu işte. Bu bir. İki, en iyisini almaya çalışıyoruz. Galatasaray'a en faydalı olacak, en ekonomik şekilde. Ee, burada iç hesaplaşmamızı yapabiliriz. Ben isim üzerinden gitmek istemiyorum. Bu durumu ben de Galatasaray'a yakıştıramıyorum. Ben de uygun bulmuyorum. Ama otuz birinin akşamı on ikiye kadar şurada birkaç günümüz var. Sabırla biraz daha beklesinler. Allah'a şükür ki kayıpsız atlatıyoruz. Burayı kaybetsek çok daha enteresan işler olabilir ama gelin hep beraber üzümü yiyelim. Bağcıyı sonra kendi aramızda hallederiz. Ama e, acımasızca e, davranıyoruz bazen. Bunlar hoş değil. Şimdi burası Galatasaray. Çok önemli bir markadan bahsediyoruz. Bir defa Galatasaray'ın transferleri ulu orta konuşulmaz. Hepinizin elinde liste var. Bir defa burası Galatasaray. Galatasaray demek dünyanın en önemli markalarından biri demek. Yapar yapmaz. O ayrı bir konu. Kimseyi de ilgilendirmez Galatasaraylıların dışında. Ama arkadaşlar öyle bir listeler, öyle bir isimler, öyle bir yaklaşımlar. Ya Galatasaray'ın bütün transferleri ulu orta her yerde konuşulur mu ya? Her gazetecinin, her televizyoncunun, her sosyal medyanın, herkesin elinde. Buralara bakalım biz. Yoksa Galatasaray otuz bir on iki, gece on ikiye kadar her şeyi yapar. Galatasaray kendine yakışanı yapar. Olmazsa da Galatasaray çıkıp ya ben neden yapmadım arkadaş diye hesabını Galatasaraylılara verir ama ağlamaz. Vay benim santiforum yoktu. Geldiği zaman <clears throat> belki başka problemlerimiz olacak. Keşke bu konuya gösterdiğimiz hassasiyeti, ilgiyi, alakayı Galatasaray'ın başka problemlerine de göstersek. Anlıyorum seyircimizin hassasiyeti. Ben kendim de söylüyorum, bu, bu durumu uygun bulmuyorum. Ama bir üç dört gün daha var. Kimse sabretse bir şey olmaz. Oradan sonra daha rahat hesap sorulur.
Yani
Valla benim bu konuda bir bilgim yok. Ancak ben teknik bir karar verdim. Serdar'ı da çok seviyorum. Eren'i de. Bunu da ifade ettim. Bu herhangi bir şeyle ilgisi yok. Bu teknik bir karardır. Ancak eğer yönetim bir karar almak istiyorsa tabii ki alabilir. Başkan ve yönetim. Bu da idari bir karardır. Ondan sonra yapılacaklar bellidir. İdari karara da saygı duyarım. Çünkü bu bir teknik karardır. Ben bunu aldım. Otururlar derler ki bizim idari kararımız budur. Bu kadar basit. İki tane karar var, bir tane değil. Değil mi? Sadece teknik değil.
yani e, kalıp kalmaması konusunda sizin kararınız net zaten.
Ben kararımı verdim. Daha evvel de açıkladım. Serdar'la bir problemim olmadığını, hakikaten çok sevdiğimi, devamlı amil takımda oynatan da benim. Eren aynı keza, hiçbir sıkıntı yok orada. Ben teknik kararımı yönetime bildirdim aşağı yukarı. yirmi altı Aralık'ta nezaketen doğru prosedürle profesyonel arkadaşlarımız önce menajerine bildirdiler. Yani biz tabii çıkıp çok fazla konuşmuyoruz ama bilmelerinde de yarar var herkesin. Herkes her yerde konuşuyor da biz çok konuşmuyoruz. Konuştuğumuz zaman çünkü e, dinleneceğimizi ve doğru şeyler söyleyeceğimizi de herkes biliyor. Onun için yirmi altı Aralık'tan bahsediyoruz. Bugün gelmişiz yirmi altı Ocak neredeyse veya yirmi yedi. Onun için benim teknik kararım bu. Yönetim der ki bizim idari kararımız budur. Ondan sonra bakarız.
Hocam sonra bir kutuydu. Biz de çok beğendik hocam.
Şimdi yap- yapacağımız zaman yapıyoruz demek ki transferi. iki üç arkadaşımız gittiler, gönderdik. Scout ekibimizin bize katkısı çok büyük. Biz aşağı yukarı altı yedi senedir çalışıyoruz. Onları da oraya e, iki bin on bir iki bin on iki yılında kuran da benim. Oradan sonra beğendiğimiz oyuncuları hep beraber biz seyrediyoruz. Oradan sonra da canlı seyretmeye gönderiyoruz. Kendi yardımcılarım ve diğer yardımcılar. Ve çok evvelden biz karar verdik almaya. Yani sadece devre arası değil, mümkün olsa daha önce alabilecektik. Ee, intibak edecektir. Burada Galatasaraylıların şunu bilmesini isterim. Belki bazen çok tecrübeli oyuncu yarışma için kısa mesafede alabiliriz. Ama onun dışında alacaklarımızın büyük bir bölümü tekrar Galatasaray'a parayı döndürecek, ekonomik olarak kaybettirmeyecek oyuncular olacaktır. Henry'yi de biz çok küçük bir rakama kiraladık. O da bize çok büyük faydalı oluyor. Yani nokta atışlarımız olacaktır tabii ki. Bir rahatlasak ee, Daha da geniş, ee, rahat, yani geniş oturacağız, geniş planlar yapacağız. Ee, Marcao gün geçtikçe daha da iyi olacaktır. Genç bir defa. Sol ayaklı stopere de ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla ee, şu ana kadar da herhalde geçerli not aldı herkesten. Bizden de öyle. Çabuk intibak etmesi de bizim için önemli bir katkı.
Son bir soru.
Ozan tabii alımında da ben varım ve buradan özellikle alınışında, eğitilişinde, emek verilişinde e, müthiş katkıları olan Galatasaray altyapısına, Galatasaray Akademisi'ne buradan sonsuz teşekkür ederim. Hepsi çok iyi işler yaptılar. Esas teşekkürü ve alkışı onlar hak ediyor. Ben Ozan'ı aldım, onlar yetiştirdiler, oynattık hep beraber. Güzel bir iş yaptık. Ee, o da devre arasında. Ha bak, bakın orada da onu da söyleyeyim. Ben Ozan için e, gitmesini istemedim. Teknik olarak ihtiyacım olduğunu söyledim. Ama Sayın Başkan ve bazı yönetici arkadaşlar idari karar olarak, ekonomik olarak vermeyi düşündüler. İki tane şık vardı yapılacak. İdari karara saygı duymak veya başka bir şey. O başka bir şey, artık Galatasaraylılara söz verdim. Öyle bir şey yok artık. Onun için e, hiç bir şey demedik. Ekonomik karar, idari karar yapıldı ve gitti. Onun için Galatasaray bunu alışkanlık haline getirmelidir. Galatasaray altyapıyı daha da geliştirerek, daha da modernize ederek daha ileriye taşımalıdır. Yani herkes konuşmaya başlarken işte altyapı çok önemlidir ama e, teorik olarak doğru konuşurken ama pratikte de böyle olmalıdır. Biz orayı daha da geliştireceğiz inşallah. Daha Galatasaray bunu alışkanlık haline getirecek inşallah. Kulübe çok da büyük katkıları olacak. Ee, Ozan buna layık bir çocuk, gelişecektir. Allah yolunu açık etsin. Kendisine, ailesine teşekkür ediyoruz. İnşallah bunları çoğaltırız. İyi geceler.
Teşekkürler. İyi akşamlar.